Hazreti Nuh, Allahü Teala'nın emrettiği gibi gemisine her canlı türünden birer çift almıştı. Bir gün gemide tanımadığı yaşlı bir adam fark etti. Yanına gidip gemiye niye girdin diye sordu. Yaşlı adam şöyle cevap verdi. Tayfanın kalplerini ele geçirip bedenlerinin seninle, kalplerinin ise benimle olmasını sağlamak için. Hazreti Nuh bu kişinin şeytan olduğunu hemen anladı ve şöyle bağırdı. Defol gemimden, Allah düşmanı, sen lanetlilerin tekisin. Bunun üzerine şeytan Hazreti Nuh'a şöyle dedi. Ben insanları beş şeyle helake götürürüm. Bunlardan üçünü sana söylerim ama ikisini asla söylemem. Bu esnada Allahü Teala Hazreti Nuh'a şöyle vahyetti. O üçüne ihtiyacın yok. O ikisini söylesin. Bunun üzerine Hazreti Nuh şeytana iki şeyi söylemen yeterli dedi. Şeytan şu cevabı verdi. O ikisi öyle özelliklerdir ki beni asla yalancı çıkarmamışlardır. İhtiras ve kıskançlık. Kıskançlık yüzünden lanetlendim ve cennetten kovuldum. İhtirasa gelince Adem'e malum ağaç dışında cennetteki her şey mubah kılınmıştı. Ben onun ihtirasını, nefsi arzularını körükleyerek o yasak ağaçtan yemesini sağladım ve amacıma ulaştım.